O elindeki tuttuğun zarf bir ihanet anında örülmüştür. Ve zarfın içindeki kağıt er mektubudur, görülmüştür. Doğum günüm bugün, üç Aralık ve şafak karanlık. Bu mektubu sana yazıyorum anne. Dün sevdiğimle ayrıldık. Son mektubuymuş bana yazdığı. Bir daha yazmayacakmış. Demek sevda ayrılığa bir ay dayanırmış ve asker ocağında terk edilmek de varmış. Bu mektubu sana yazıyorum anne. Bugün doğum günüm. üç Aralık ve şafak karanlık. Üç beş nöbetindeydim dün gece. Bir şarjörün boşluğunda içtim son sigaramı. Ve yorgan gibi üstüme örttü kar siperde. Sabaha karşı biraz içim geçmiş. Hayalin gözümün önüne geldi anne. Kız kardeşimi de verdiğinden beri sevdiğine, bir ben bir de sen kaldın geriye. Üzülme anne, üşümüyorum. Bekliyorum elim tetikte. Bekliyorum memleketi ve seni. Ve artık beklemiyorum beni beklemeyen sevdiğimi. Beklemiyorum yüreğimi ve aşkımı. Soğuk siperde yalnız bırakan sevgiyi. Ve bekliyorum anne, elim tetikte. Eğer girerse menzile, vurup öldüreceğim hem aşkı hem sevgiyi. Geçen gece karakola bastılar. Kurşunlar yağmur gibi yağdı üzerimize. Garip gelecek belki sana ama ortalık bayram yeri gibi oldu anne. Biliyor musun, o an hiç korkmuyorsun. Herkes kendini bir sipere atıyor ve gecenin karanlığında kurşun yerine ışıl ışıl yıldızlar yağıyor sanki üzerimize. Ve ölüm aklımıza bile gelmiyor anne. Yıldızlar yağıyor üzerimize ve kurşundan yağmurlar. Ama sadece şehitler ıslanıyor anne. Canlar, canlar gidiyor. Canlar, kim bilir ne zaman bahar, ne zaman bahar.
Doğum günüm üç Aralık. Hiç saymadım kaç günüm kaldı ana. Daha şafak karanlık. Yeni yeni bitmeye başladı dede torun muhabbetleri. Ve yeni yeni öğrendim tokat yememeyi. Biliyor musun anne? Zamanla her şeye alışıyor insan. Akşam postallara boyayıp yatmaya, sabah içtimaya kalkmaya, barut kokusuna, tüveye, havai fişeğe, nohuta ve kara şimşeğe. İnsan her şeye alışıyor anne. Hele bir de olmasa şu çarşı izni. Doyasıya yemek yemek ve eşe dosta telefon etmek bir de olmasa. Her şeye alıştım da bir alışamadım sevdiğimin başkasını gitmesine. Benden saklama anne. Sen de biliyorsun bir haftaya kadar nikah masasına oturacağını. Kızma ama anne, bu terk ediliş ya firare gebe ya da bir daha hiç dönmemeye. Sitemim sana değil anne. Ama bu terk ediliş ya firare gebe ya da bir daha hiç dönmemeye. Geçen gece gene karakola bastılar. Kurşunlar yine yağmur gibi yağdı üzerimize. Belki garip gelecek sana ama ortalık bayram yeri gibi oldu anne. Biliyor musun? O an hiç korkmuyorsun. Herkes kendini bir sipere atıyor ve gecenin karanlığında kurşun yerine ışıl ışıl yıldızlar yağıyor sanki üzerimize. Ve ölüm aklına bile gelmiyor anne. Yıldızlar yağıyor üzerimize ve kurşundan yağmurlar. Ama sadece şehitler ıslanıyor anne. Canlar, canlar ne zaman bahar? Canlar, canlar ne zaman bahar?